Efendim tekrar merhabalar. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı önemli açıklamalarda bulundu. Ülkemizdeki orman yangınları ile ilgili hem son durumu izah etti hem de orman yangınlarına neden olabilecek unsurlardan bahsetti, durumlardan bahsetti. Vatandaş olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğini tekrar bizlere hatırlattı. Şimdi biz tekrar Mercek programına dış gündeme dönüyoruz. Nerede kalmıştık? İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yolsuzluk davasında mahkemeden çıkan bir kararı konuşacağız. Netanyahu'nun sunduğu gizli gerekçeler kabul edildi ve duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verildi. Hemen Donald Trump'ın açıklamasını hatırlayabiliriz. Belki Donald Trump demişti ki Netanyahu bir savaş kahramanı ve Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i kurtardığı gibi Netanyahu'yu da kurtaracak. Şimdi bütün detaylarıyla konuşacağız. Hem İsrail basının Netanyahu'yla Donald Trump'ın 7 Temmuz'da muhtemelen bir araya gelmesiyle ilgili haberini, neler konuşulacak, neler olacak, hem de dünyadaki diğer gelişmeleri konuşacağız. Kimle birlikteyiz? Profesör Doktor Yaşar Sarı bizimle birlikte, İbn Haldun Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen hocam başlayalım vakit kaybetmeden. Ben görüşmeyi size sormak istiyorum. Özellikle İsrail basını Trump ile Netanyahu'nun 7 Temmuz'da bir araya gelebileceğini ifade etti. Amerikan basınında da bu vardı, Batı basınında da. Özellikle İsrail'e verilen 510 milyon dolarlık bir mühimmat satışı var. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı onayladı. İki lider görüşecekler ve Trump bir açıklama yaptı. Dedi ki Netanyahu'ya bu sefer daha sert bir dil ya da sert bir tavır göstereceğim dedi. Ama burada o sertliğin aslında çevirisinde büyük ihtimalle bir kesin ifadesi yer alıyor. Özellikle ateşkesin sağlanmasıyla ilgili dedi. İsrail'de de esirlerle ve aynı zamanda Gazze şeridindeki ateşkesle ilgili protesto gösterileri var. Şimdi ben şunu sormak istiyorum size. Ne zaman içeride Netanyahu'nun tahtı birazcık sallansa, ne zaman kendi pozisyonunda bir gerginlik olsa hemen farklı bir bölgede bir savaş, bir saldırı söz konusu olabiliyor. Donald Trump'la görüşmesinden ne bekliyorsunuz? Önce onu sorayım size. Bir de içerideki bu protestolar İsrail'in yine İran'a karşı herhangi bir nedenle bir saldırı aşamasında olduğu da hazırlığında olduğu da çeşitli gazetelerde yorumcular tarafından yazılıyor, yazarlar tarafından ifade ediliyor. Ne dersiniz?
Konuyu Netanyahu açısından bakarsak onun için en tehlikeli durum mahkemede yargılanması ve yargının karar vermesiydi. Bunun ertelenmesi Netanyahu'ya zaman kazandıracak. Özellikle de koalisyon hükümeti içerisinde kendisine karşı yönelik hamleleri de engellemiş olacak. Burada Donald Trump'ın pozisyon alıp da ifade ettiği, biz İsrail'i kurtardığımız gibi Netanyahu'yu da kurtarırız. Bu şu demek, Donald Trump İsrail ilişkilerinde yönetici ya da kontrolü eline almak istiyor.
Evet.
Netanyahu'nun bugüne kadar kendi açısından tabii ki başarılı bir şekilde yönettiği bu ilişki, çünkü Washington'daki o siyasal ortamdan faydalanarak İsrail lobisini, Siyonist grupları harekete geçirerek lehine aldırdığı kararları bir anlamda Trump diyor ki bundan sonra Netanyahu benimle uyumlu olacak. Çünkü Netanyahu ile Trump'ın da Orta Doğu'ya yönelik beklentilerin, politikalarında da farklılıklar olduğunu biliyoruz. Trump bir taraftan Abraham anlaşmalarının genişletilmesini, imzalanmasını özellikle Suudi Arabistan ve diğer ülkelerle, ama bunun gerçekleşebilmesi için de Gazze'de bir ateşkesin sağlanması gerekiyor. Çünkü Suudi Arabistan her ne kadar bir krallık dahi olsa kamuoyunun tepkisi söz konusu. Gazze'de masum insanlar, çocukların, kadınların, yaşlıların öldüğü, açlıkla karşılaştığı bir soykırım devam ederken Suudi Arabistan'da kim olursa olsun bir anlaşmanın ya da İsrail'e bir yakınlaşmanın olmayacağını biliyoruz. Bu da bir anlamda Trump'ın elini güçlendiriyor. Zaten Netanyahu gitmeden önce Stratejik İşler Bakanı'nı Washington'a gönderdi.
Evet.
Görüşmeleri yapacak.
Hı hı.
Trump'ın beklentisi şu, Netanyahu geldiği zaman Washington'a bir anlaşma zemini olsun, bir ateşkes söz konusu olabilsin. Şunu da unutmamak lazım, bunu da eklemek lazım. Son NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump arasındaki görüşmede Erdoğan'ın Gazze'de yaşananları bir anlamda Trump'a tekrar hatırlattığını da biliyoruz.
Evet. Hocam şunu soracağım size. Önemli, özellikle İran'ın tahrik edilmesi konusunda bence çok önemli. İsrailli Bakan Gamliel'in yapay zeka ile oluşturduğu bir video var. Yayınladığı sosyal medya hesabından denk gelmişsinizdir, izlemişsinizdir belki. Netanyahu'yu İran'ın başkenti Tahran'da eşiyle yürürken gösteriyor. Aynı zamanda Gamliel de kendi eşiyle birlikte yürüyor ve Rıza Pehlevi de eşiyle birlikte yine Tahran'da yürürken gösteriliyor.
Evet.
Ve mesaj da var. Şimdi mesaj şöyle: gelecek yıl Özgür Tahran'da.
Bence bu önemli. Yani bu mesajla bu videoyu paylaşması önemli. Bu sadece bir provokasyon amaçlı değil, mutlaka ciddi bir yani Hamaney'e karşı, rejime karşı da ciddi bir mesaj veriyor. Özellikle bu çatışmanın, karşılıklı şiddetli çatışmanın ardından tam da ateşkes sağlanmışken işte Donald Trump'ın açıklamalarını da konuşuruz biraz sonra, İran'la ilgili beklentilerini de konuşuruz. İsrail ne yapmaya çalışıyor? Yani bakanın bu videoyu yayınlaması mutlaka kendi kafasına göre yapay zeka ile böyle bir videoyu kendi kendine yayınlamamıştır. Mutlaka danışıklı bir dövüş vardır diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda da İsrail bayrağıyla İran'ın aslanlı bayrağı yan yana video sona eriyor.
Evet. Tabii İsrail'in bayrağıyla İran'ın Şah dönemi aslanlı bayrağı devrimden önce bir yan yanaydı.
Şah döneminin bayrağı. Tabii.
Orta Doğu'da İsrail'in en yakın müttefiki o dönemde Şah Pehlevi ailesiydi. Bunda bir şey yok. Ama oğul Pehlevi'nin, yani İsrail'in gönlünden geçen İran'ı yönetmesini istediği oğul Pehlevi'nin İran'da bir karşılığı yok.
Evet. Hı hı.
Bu savaşlar sadece cephede yapılmıyor. Hibrit adını verdiğimiz medya savaşları, kamuoyunu algı yaratma savaşları da olduğunu biliyoruz.
Tabii.
Son İran savaşını, yani İsrail ile İran arasında daha sonra Amerika'nın da müdahil olduğu çatışma aslında Amerika'nın yeşil ışık yakmasıyla, İsrail'e verdiği destekle ancak gerçekleşebildi.
Hı hı.
Aksi takdirde İsrail'in kendi başına saldırı yapabilmesi ya da İran'dan gelen balistik füzelere karşı koyabilmesi mümkün değil.
Doğru.
Nitekim herkesin de bildiği gibi bu füzelerin vurulmasında Amerikan donanmasının, Amerikan üslerinin kullanıldığını biliyoruz. Burada şunu yapmaya çalışıyor İsrail, İran konusunda şu durum söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında bir görüşmeler başlamadı.
Hı hı.
Her ne kadar Amerikan devleti İran'ın 3 tane nükleer merkezini vurduğunu söylese de Amerikan basınında farklı haberlerin çıktığını biliyoruz. Ki bu
Hocam bir de şey diyor, özellikle çok özür dilerim böldüm sizi ama Donald Trump'ın bunu bir kere söylediği ve çokça tekrar etmediği de vurgulanıyor belirli yerlerde. Yani nükleer tesisi kullanamaz hale getirdikçe, çünkü bir uydu görüntüsü Fordo'da İran'ın çalışmaya devam ettiğini gösteriyor.
Şimdi şu var, bu Washington Post'ta da çıkan bir haber de söz konusu. Ama şunu da unutmamak lazım. Şunu da ifade ettikten sonra bu haberi yorumlamak lazım. Amerika'daki medyanın İsrail lobisiyle çok yakın ilişkisi var. İsrail'in çıkarlarını önceleyen yayınlar, haberler, manipülasyona dayanan haberler yaptığını biliyoruz. O anlamda haberleri yorumlarken dikkatli olmamız lazım. Dönersek, evet, Amerikan devletinde de hem Amerikan Başkanı hem Savunma Bakanı, son olarak da CIA, Merkez Haber Alma'nın Başkanı'nın açıklamaları var. Kısa da olsa İran'ın nükleer kapasitesini gerilettik.
Evet.
Silah, bu şu demek aslında, burada bu mesajda da verilen tamamen yok etmedik anlamına da geliyor. Gerilettik artık, bunu tekrar bu seviyeye ulaşabilmesi için İran'ın çok daha fazla gerekiyor tabii ki.
Yıllarca çalışması gerekiyor hocam. Ama İran'dan gelen açıklamada öyle bir durumun olmadığını ifade ediyor. Tabii onlar, yani bu aslında savaşın başından beri belki de karşılıklı açıklamaların temelinde bu vardı. Şimdi şunu sormak istiyorum size. Vaktimiz az olduğu için kusura bakmayın, araya girip girip soru soruyorum. İran uranyumu yurt dışına çıkarabiliriz açıklamasında bulundu. İran'dan böyle bir açıklama geldi. Trump da İran'ın barışçıl olarak hani uranyum zenginleştirmesine devam etmesi ve barışçıl hareket etmesi halinde yaptırımları kaldırabileceğini ifade etti. Şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz Kazakistan'da Uluslararası Nükleer Yakıt Bankası var. Ve daha öncesinde de aslında İran'ın uranyum zenginleştirmesini burada yapması, aynı zamanda işte hani üçüncü taraf ülkelerin de dahil olabileceği aslında belki ne olabilir? Hani Rusya, ben şu anda bir şey çiziyorum sadece kendi aklımdan.
Rusya.
Rusya ve Çin belki teknik destek anlamında dahil. İşte Türkiye ve Katar belki diplomatik anlamda, yani görüşmelerin yumuşatılması, köprü vazifesi görmesi anlamında ve Amerika Birleşik Devletleri de ve Avrupa'da, çünkü eğer bu ambargolar kalkacaksa Avrupa'dan da ambargoların kalkması İran için etkili olacaktır. Onlar da daha kolaylaştırıcı, daha eşlikçi hani rolde. Evet. Böyle bir şeyi İran daha önce kabul etmedi. Dedi ki bu benim ulusal egemenliğime ters. Ama bugün uranyumu dışarıya çıkartmayı okuduğumuz haberlerden, verilen açıklamalardan kabul ettiği iddia edilen İran, yaptırımların kaldırılması durumunda daha gözlemci, hani herhangi bir şekilde İsrail'in yok işte farklı bir dağın altında uranyum zenginleştirmeye devam ediyorlar ya da Fordo'da istenilen elde edilemedi ya da işte İran şu noktada uranyum zenginleştirmesini %4'ün 5'in üzerine çıkarttı. Çünkü orada Kazakistan'da %4.995'e kadar izin veriliyor bildiğim kadarıyla.
Bunların üzerine çıktı iddialarıyla yeniden saldırmasını da engelleyebilecek belki uzun vadeli bir çözüm olabilir. Sizce İran böyle bir şeyi şimdi yakın bakar mı? Yani daha olumlu bakar mı? Çünkü daha öncesinde olumsuz cevap vermişti.
Aslında 2015 öncesinde, 2015'te imzalanan anlaşmaya dönersek aynı pazarlıkların olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada kolaylaştırıcı olarak Rusya'nın önemli rol oynadığını biliyoruz.
Evet.
Fakat tabii Rusya'nın o dönemde Amerika ile Avrupalı devletlerle bir işbirliği söz konusuydu. Fakat o ortamın olmadığını biliyoruz. Rusya da bu anlamda İran, özellikle İran'ın nükleer teknolojisinin geliştirilmesinde Rusya'nın da katkısı var. Özellikle Natanz nükleer santralinde Ruslar çalışıyordu.
Hı hı.
Bu anlamda Ruslar o uranyumu kullandıktan sonra tekrar kendilerinin alması, kontrol etmesi konusunda İran'a yönlendirici olacağını düşünüyorum. İran'ın da bu konuda çünkü Rusya ile bir anlaşması var.
Evet.
Bu saldırıdan önce imzaladığı bir anlaşması var. Karşılıklı savunma anlaşması. O anlaşmaya da dayanarak Rusya'ya bunu devredebilir. Böylece çünkü İran biliyoruz ki yıllardır bir ambargo altında, ekonomik olarak sıkıntı yaşıyor.
Tabii.
Toplumsal hareketlerin varlığını da görebiliyoruz. Bütün bunları yumuşatacak bir ortamın oluşması, İsrail'in tekrar saldırmak için iddia edebileceği bir meşru zemininde yok edilmesi açısından İran'ın bunu kabul edeceğini düşünebiliriz.
Kabul etmesi, evet.
Tabii çeşitli şartlar ileri sürerek.
Kesinlikle. Şunu merak ediyorum hocam. Şimdi Putin bir açıklama yaptı. Tabii hepsini birbirine bağlayarak okumaya çalışıyoruz biz.
Kesinlikle.
Birbirinden ayrı değil. Putin dedi ki Ukrayna ile İstanbul'da yeniden görüşmeye hazırız mesajını verdi. Tabii Estonya'ya bu nükleer silah taşıma kapasitesine sahip F-35'lerin yeniden konumlandırılması konusunda Peskov'un çok ciddi bir çıkışı oldu. Çok ciddi bir tehdit diye, ama diğer taraftan Ukrayna konusunda İstanbul'da masaya oturmaya hazır değilken şimdi Putin daha olumlu yaklaşıyor. Ben şunu merak ediyorum. Putin ve Trump bir saatlik bir telefon görüşmesinde bulundu. Sonrasında uranyum zenginleştirmesiyle ilgili çeşitli pazarlıklar yapıldı. İran'ın uranyum zenginleştirmesi. Demin sizinle konuştuğumuz konu, yani bu dışarıda zenginleştirilebilir mi? Hani Uluslararası Yakıt Bankası Kazakistan'da olduğu için biz onu düşünüyoruz ama hani Rusya'da diyor ki benim topraklarımda da zenginleştirebilirsin uranyumunu istersen açıklamasında bulunuyor. Nasıl bir sizce karşılıklı pazarlık döndü ki Ukrayna ile masaya İstanbul'da oturmaya Putin daha ikna oldu? Ne gördü? Tünelin ucunda gördüğü ışık neydi?
Evet. Birincisi Trump'ın Rusya'ya yönelik yaklaşımında bir değişiklik var. Daha önce Rusya ile masaya oturup sorunları çözebilme yönünde adım atan Trump varken daha çok Trump özellikle NATO zirvesinde bunu gördük. Batı Avrupalı devletlerin çizgisine yakın yaklaşmaya başladığını gördük.
Evet.
İkincisi ise Rusya'nın Ukrayna'nın o uranyum açısından zengin olan bazı bölgelerini de ele geçirdiğini biliyoruz. Özellikle Amerika'nın Ukrayna ile yaptığı o mineraller anlaşmasının önemli bir kısmı, o minerallerin önemli bir kısmı işgal altındaki, Rus işgali altındaki Ukrayna topraklarında.
Mineral anlaşması. Tabii. Zaporojye.
Zaporojye gibi nükleer, Avrupa'nın en büyük nükleer santrallerinden biri Rusya'nın denetiminin altında. Bütün bu pazarlıklar bir anlamda Rusya, Amerika'ya İran konusunda kolaylaştırıcı bir yaklaşımla Amerika'nın da isteyeceği pozisyona İran'ın gelmesi konusunda yardım ederken aynı şekilde Ukrayna'da da kendi pozisyonun kabul edilmesini isteyecektir. Zaten şunu da unutmamak lazım. Trump Rusya'nın kontrol ettiği Ukrayna toprakları konusunda Rusya'ya verilmesi konusunda bir sorunu yoktu.
Tabii onda hiçbir, evet, onun bir sorunu yok.
Ama asıl sorun Ukrayna bir hamle yaparak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın talebini de kabul ederek işte nükleer santralleri, minerallerin olduğu Ukrayna kaynaklarını Amerika ile paylaşmayı kabul etmişti. Çoğu işgal altında toprakta. O nasıl olacak? O ancak Amerika ile Rusya arasında işbirliği ve anlaşmayla.
Bir pazar, aynen öyle, öyle. Yani şunu görüyoruz ki hem nükleer tırmanma hem de nükleer santrallerin kontrolü ve aynı zamanda toprak mineralleri, o kritik toprak mineralleri, bütün bunların hepsi aslında işbirlikleri ve pazarlıkların temelini oluşturduğu bir sürecin içindeyiz. Tabii şunu da eklemek lazım belki hocam, enerji koridorları.
Tabii.
Yani onlar da çok önemli. Çünkü o koridorlara kimler hakim olacak? Kimler kendi koridorunu, aslında kendi ülkesinden geçen koridoru daha güvenli ve daha kullanılabilir kılacak, tercih edilebilir kılacak.
Tabii ki.
Bunlar da ittifaklar, yani ilişkiler sonucunda olacak. O yüzden herhalde bundan sonraki süreçte okumalarımızı yaparken belki de hani filtrelerken filtre içerisine koymamız gereken en önemli unsurlar bunlar olacak.
Kesinlikle Trump'ın Türkiye'ye yaklaşımı da bununla bağlantılı.
Evet.
Çünkü dünya değişiyor. Uluslararası sistemde yeni yapılar ortaya çıkıyor. Orta Doğu'da Amerika'ya yakın bir yapının oluşabilmesi sadece İsrail'e bağlı bir yapı oluşamaz.
Doğru.
İsrail'in komşularıyla da belli bir uzlaşma içerisinde olacağı bir ortamın olması lazım ki Amerika'nın bütün dikkatini Asya Pasifik'e, Çin'e karşı verebilsin.
Şunu soracağım hocam size, hazır Rusya konuşuyorken, bu arada son 7 dakikam. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Kiev'de Almanya Dışişleri Bakanı ve Alman savunma şirketlerinin yöneticilerini ağırladı. Bir araya geldiler, konuştular ve Rusya üzerindeki yaptırımın arttırılmasıyla ilgili taleplerden biri buydu. Biri de Almanya ile Ukrayna'nın ortak silah geliştirmesiydi. Almanya'dan da böyle Merz'den böyle değişik çıkışlar görüyoruz zaman zaman. Özellikle almak istediği rol, yani hem Avrupa'nın içerisinde, birliğin içinde almak istediği rol, hem Almanya olarak kendisine biçtiği farklı sorumluluklar var. Soğuk Savaş dönemini işaret ederek o sorumlulukları şimdi o dönemde Almanya'ya gösterilen anlayışı ya da desteği şimdi Almanya'nın göstermesi gerektiğine dair bir takım politikaları var.
Elbette.
Rusya-Ukrayna savaşında Almanya'nın rolünü nasıl görüyorsunuz? Yani biraz bana hani bazı açıklamaları, özellikle İsrail'in kirli işlerimizi hallediyor gibi açıklaması çok kabul edilebilir açıklamalar değil. Ama bazı açıklamaları sanki Avrupa'nın içerisinde de bu konunun böyle rekabeti biraz fazla kızıştırabileceği sinyalini veriyor.
Şimdi hatırlarsak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırdığı ilk aylarda Almanya'nın tutumu bir şekilde Rusya ile ilişkisini devam ettirmekti.
Evet.
Çünkü doğalgazın önemli bir kısmını Rusya'dan alıyordu ve o doğalgazla üretimi daha ucuza mal ediyordu.
Hatta hocam NATO toplantısına geç gitmişti, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Scholz.
Evet, Scholz.
Evet.
Ama sonradan Almanya'nın tamamen farklı bir politika uyguladığını görüyoruz.
Hı hı.
Almanya Avrupa güvenlik şemsiyesinin oluşturulmasına, güvenlik mekanizmasını, savunma mekanizmasının oluşturulmasında temel rolü oynamak istiyor.
Hı hı.
Her ne kadar Macron işte Fransa'nın sahip olduğu nükleer silahlarla bir nükleer şemsiye oluşturulmasını önerdiyse de Almanya bunu tam kabul etmedi. Çünkü şunu biliyor, Rusya'ya karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğine ihtiyacı var. Onu da Avrupa içerisinde tutmak istiyor. İki, Almanya'nın savunma sanayi çok zayıf.
Evet.
Bu anlamda ilk başlarda 100 milyar euroluk bir harcama, savunmaya harcamaya başlaması ama uzun dönemde savunma sanayini geliştirmesi lazım.
Doğru.
Bu bir tarafta Ukrayna gibi 3 yıldan beri savaş içerisinde olan bir ülke. Kendi sanayi küçük de olsa kendi sanayi, mesela Türkiye'den drone teknolojisini aldı. Diğer ülkelerden farklı teknolojileri yapan Ukrayna, var olan bir ordu var, savaşan ordu var. Diğer taraftan kendisini güçlendirmek isteyen bir Almanya. Almanya kendi gücünü doğusunda görüyor.
Evet.
Bu aslında Birinci Dünya Savaşı'nın ve İkinci Dünya Savaşı'nda da olduğu gibi. Almanya ilk önce Rusya ile arasındaki o tampon olan ülkeleri kendi etrafında teşkilatlandırarak bir anlamda Rusya'ya karşı bir savurma cephesi oluşturuyor ki bu anlamda önemli. Bir de o cephe ile beraber Avrupa içerisindeki ağırlığını arttırıyor.
Doğru. Hocam şunu sormak istiyorum. Kaç dakikam kaldı bakıyorum. İki tane önemli konu var. Bunun bilgisini vereyim. Soruyu farklı bir soru olarak soracağım. Zelenski ve Avrupa Konseyi Ukrayna Savaşı Özel Mahkemesi'nin kurulması için bir anlaşma imzaladı. Bu önemli. Putin'in ve Putin gibi savaş suçu işleyenlerin cezalandırılmasıyla alakalı. Ama hani Ukrayna Savaşı Özel Mahkemesi kuruldu. Acaba ileride Gazze ile ilgili de Filistin'le ilgili de böyle bir durum hani Uluslararası Ceza Mahkemesi dışında olur mu? Yani olması için neler yapılması gerekir?
Aslında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ortaya çıkmasının sebebi de özellikle Afrika'daki siyasi liderlerin kendi halklarına, komşularına karşı giriştikleri katliamları cezalandırmaktı.
Doğru.
Bosna'da benzer bir şekilde Sırpların Bosnalılara yönelik yaptığı katliamlar söz konusuydu.
Evet.
Daha sonra bunu yapı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne dönüştü. Burada Avrupa'daki bir Ukrayna ile yönelik, Ukrayna'da işlenen suçlara yönelik mahkemenin kurulma talebi aslında Avrupalıların o mahkemeyi kontrol edebilme isteğinden kaynaklanıyor.
Evet.
Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi dediğiniz zaman dünyanın farklı yerlerinden de benzer bir şekilde Gazze için zaten Uluslararası Adalet Divanı'nda ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde devam eden davalar var.
Var ama hocam işte
İşte uluslararası hukuk hem zaman alan hem de uluslararası hukuk siyasal ilişkilerden etkilenen bir süreç. Onu da kabul etmek lazım.
evet.
Hele hele şu anda var olan uluslararası sistem hukuku önceleyen bir sistem de değil.
Değil.
Kim güçse haklı, Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği güçlünün haklı olduğu bir ne yazık ki bir dönemdeyiz. Yani kabul edildi.
Hı hı.
Çünkü aslında haklı değil tabii ki.
Bunun engellenmesi lazım. Ama Avrupalılar burada mahkemeyi sisteminde kendi kontrollerinde olmasını istiyor. Ne yazık ki Gazze konusunda Avrupalılarda bir bütün ses yok. Almanya'nın İsrail'i destekleyen tutumunu biliyoruz. İngiltere hükümetinin bazen destekleyen bazen karşı duran ama İspanya'nın tamamen Gazze'lilerin yanında olan, masum insanların yanında olan yaklaşımını biliyoruz.
Evet.
Fransa'nın da ikirci yaklaşımını. Bu arada bir bütün bir yaklaşım yok ne yazık ki.
Çok teşekkürler hocam, çok sağ olun. Özellikle belki Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail-İran savaşında çatışmasında İsrail'in yanında durup İran nükleer tesislerini bombalaması da işte uluslararası hukuk ve güçlünün hukuku tartışmasını derinleştirdi. Biz bugün Mercek programının sonuna geldik. Profesör Doktor Yaşar Sarı bizimle birlikteydi. İbn Haldun Üniversitesi öğretim üyesi hocam, çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı. Bizi izlediğiniz için önce sizlere ve kamera arkası ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Perşembe akşamı tekrar birlikteyiz yeni gündem konularıyla. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.